Bir kez daha Necati Gökhan karşısında. Çausic yanında. Ceza alanında Alper var. üç Fenerbahçeli döndürmedi onu. Şimdi sağ taraftan Veysel atağa katıldı. Ortasını yaptı. Bir vuruş ve gol. Eskişehirspor Tello ile öne geçti. Maçın on yedinci dakikasında değerli futbol severler. Aykut Kocaman böyle izledi pozisyonu. Ersun Yanal kurmaylarıyla konuşuyor, hemen bir müdahalede bulunmak için Dede'yi yanına çağırdı. on yedinci dakikada Tello ile bir sıfır öne geçti Eskişehirspor. Kaptanıyla Dede ile bir şeyler konuştu. Ersun Yanal golü farklı açılardan tekrar tekrar izliyoruz. Veysel kaleye de vurabilirdi, orta yaptı. Tello dokundu, topu ağlara yolladı. Şimdi Mehmet Topal, sağında Gökhan ona doğru. Dede karşıladı, orta geldi. Kayt ikinci hamle, gol pozisyonu ve gol! Webo'nun golüyle skora dengeyi getirdi Fenerbahçe. otuz ikinci dakika, şimdi durum bir bir. Bu kez sevinme sırası Fenerbahçelilerde. Bu kez Aykut Hoca yanın işaretini verdi. Christian Baroni topun üzerine geliyor. Baroni vurdu ve gol! Christian Baroni ile penaltı vuruşlarında bir sıfır öne geçti Fenerbahçe.
Baroni direğe çarptırma hakkında net maç sırasında kullandı. Aynı köşeye attı gene.
Diego geliyor. Volkan kaleye doğru hareketlendi. Çok sert ve düzgün vuruşları olan bir isim. Diego, Brezilyalı futbolcu, topu beyaz daireye koydu. Volkan şimdi yerini aldı. Hüseyin Göçek işaretini verdi. Diego geldi, topu ağlara yolladı. Penaltı vuruşlarında da bir birlik beraberlik var. Volkan köşeyi bilmiş ama müdahaleyi yapamamış. Şimdi kart geliyor. İkinci penaltı vuruşu Fenerbahçe'de Dirk Kuyt topun gerisindeki isim.
Boffin yine geçti kaleye. Hüseyin Göçek işaretini verdi. Kuyt vurdu, iki bir yaptı. Kuyt'ın golü, Fenerbahçe bir kez daha öne geçti. Büyük heyecan penaltılarda da devam ediyor. Şimdi Necati Ateş hareketlendi Eskişehirspor'da. İkinci vuruşlar Eskişehirspor'da Necati aldı topu.
İlk tercihler hep tecrübeli ustalar oldu. İki teknik de adam adına da.
Necati topu beyaz daireye koydu. Volkan kalede dikkatli, Hüseyin Göçek işaretini verdi. Necati vuruşunu yaptı Volkan. Volkan çıkarttı. Volkan çıkarttı. Fenerbahçe penaltılarda ikinci vuruşlar sonunda iki bir önde. İşte Necati'nin vuruşu, Volkan'ın kurtarışı. Pierre Webo geliyor. Üçüncü vuruşlar için işte Necati çok üzgün. Arkadaşları hemen gitti onu teselli etmeye. Webo penaltı noktasına koydu topu. Hüseyin Göçek işaretini verdi. Boffin kalesinde. Webo fazla açılmadı. Webo! üç bir oldu durum. Çausic genç bir oyuncu.
Ocak'ta geldi değil mi Çavuş Ender? Ara transferden.
Arada geldi, evet. Heyecan dorukta Şükrü Saraçoğlu'nda. Volkan kalesinde. Çausic topu penaltı noktasına bıraktı. Çausic vurdu, topu dışarı yolladı. Çausic topu dışarı yolladı. Fenerbahçeli futbolcular kenetlendi yedeklerle birlikte. Mehmet Topuz topun gerisinde. üç bir skor.
Gol olursa
Dördüncü atış. Atarsa bitecek. Mehmet Topuz vurdu ve Fenerbahçe dört bir yaptı. Fenerbahçe finale yükseldi.
Penaltı vuruşları sonunda geçtiğimiz yıl Kayserispor'u saf dışı bırakmıştı. Bu yılda Eskişehirspor'u geçerek adını finale yazdırıyor Fenerbahçe. Normal süre ve uzatmalar bir bir, penaltı vuruşlarında dört birlik üstünlük ve beş ikilik toplam skorla Fenerbahçe Ziraat Türkiye Kupası'nda finalde Trabzonspor'un rakibi oluyor.
Final maçı
Trabzonspor'la Fenerbahçe arasında yeri henüz belli değil. Tarihi yirmi iki Mayıs Çarşamba.
ben e, Mersin'in olma ihtimalinin yüksek olduğunu duydum.
İşte Fenerbahçeli futbolcuların yaşadığı büyük sevinç, tribünlerden yansıyan final sevinci. Çok kısa bir aramız daha var.